Depolamam doldu ama üf, çabuk olmam lazım. Tekrar bağlantı ne? Ben internetimi kapattım ya. Yok. Hani depolama nerede? İnternet hani nerede kapattım? Bir görev yapmam lazım ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de e, diğer şunu şeyleri videoları atacağım. Ve bugün sizlerle de son iki ile kalmıştık zaten. on bir kişi öldü mü? Yani bunu yani ben bunu onun yerine Brock'la Bull'la oynayacağım yani. Gerçekten Bull'la oynamak istiyorum. Hem şey abi tamam da hem şey kazanmış şey var ya, evet onlar. Abi ben neden bunu seçtim ya? Kill alırdım işte buradan. Kill alırdım işte buradan ya, ne güzel. Bu adamın içinden geçeriz. Adamın dibisin lan adamın. Bence ikili oynayacağım. Yani illa ki ikili oynamak lazım ya. Jacky ile de adamlar kesilir. Pus. Pustum burada. Pustum. Gelsin. Ya nereden gördünüz? Nerede gördünüz beni? Of ya ne sıkıntı ya. Ya ne çok sıkıntılı. Geliyorum bekle. Ya nereye gidiyor?
Oh, hayır hayır hayır. Da. Kim, kim biri öldürmedi? Hiç kimse. Bu ne? Allah'ım değil. Allah'ım bu bu kadar şey. Allah lan. Adam öldüm. Adamı bozmayın. Ha, tamam çok rahatım. Tamam bye. Böyle olmaz. Öldürdüm bir kill aldım. Burada bir Poco var. Poco'muz burada bekliyor ve adam alacak. Kaç kaç kaç. Abi ya. Çok şey. Abi Tick'in bombası var. Mayına bak lan. <laughs> Tick'in bombası. Abi beleş. Aa, çok güzel. Abi ben bunu içinden geçiyorum lan. Bir ölüşle. Oğlum bir... Nedir lan? Bir, bir ölüşte ölür lan bu. Ha bak tik. Ha bak istedim tik. İstedim tik. Ölür. Bu da kaza öldü. <laughs> Abi bu da öldü. Bir düşman. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Yine depolama. <laughs> Bunları YouTube'a gönderip sileceğim ya. Vallahi billahi. Kısa. Şunları al. O, bu, bu ne ya? O, bu hayır. Harbi bu kadar da video olmaz lan, bir saat sürdü. Herhangi birisini izleyeceğiz. Saat on olmuş. Oha. Oh. Bakar mısın, saat yukarıda yazıyor. yirmi ikiye on demek. Oha. O ne ara oldu lan? Abi Tick'in kafası. Bir de